Manavgat ilçemize bağlı Taşağıl mahallemizde kapalı sulama sistemine acilen geçilerek çiftçilerimizin suyu basınçlı ve ekonomik bir şekilde kullanmaları sağlanmalıdır. P T T Müdürlüğü'nün kapatılması nedeniyle P T T'nin araçlar göndererek hizmet sağladığı ve bu durumun hem P T T için daha maliyetli olduğu hem de vatandaşlarımızın da aldığı hizmeti olumsuz etkilediği görülmektedir. Bir an önce P T T Müdürlüğü tekrar açılmalıdır. Beydik'in Demirkapı Tüneli'nden Taşağıl'a kadar olan yolun tamamlanmayan kısımlarının acilen bitirilmesi gerekmektedir. Beyşehir'den gelen ve Taşağıl'ın içinden geçen ana yolda trafik kazaları meydana gelmektedir. Yan yolların yapılması ve Beşkonak ayrım yolunun ışıklandırılması acildir. Mevcut sağlık ocağı çok eski ve bakımsız durumdadır. Bu binanın yenilenmesi ya da yeni bina yapılması gerekmektedir. Ayrıca bir ambulans sağlanmalı, hafta sonu bir hemşire ve bir doktor görevlendirilmelidir.